Cumayeri, Çilimli, Gümüşova ve Akçakoca ilçelerinde yaşanan su taşkınının yaraları sarılmaya devam ediyor. Bir yandan sular çekilirken bir yandan da hasar tespit çalışmaları yapılıyor. Su taşkını yaşanan bölgelerde geç saatlerde ziyaretler gerçekleştiren Vali Cevdet Atay, vatandaşların her türlü ihtiyacının karşılanması için yapılan çalışmaları yerinde inceliyor. Beraberindeki ekip de vatandaşların şikayet ve taleplerini not alıyor.
Gitmiyor yani.
Vatandaşlarımızın yaralarını hızlı bir şekilde sarıyoruz diyen Vali Cevdet Atay, devlet olarak vatandaşımızın yanında olduğumuzu hissettirmek adına onların kötü günlerinde yarına güvenle bakmaları için ev ev dolaşıyoruz. Vatandaşlarımızın taleplerini ilgili kurumlara bildiriyoruz. Kurumlarımız talepleri yerine getirecek, biz de takipçisi olacağız. Bizim tek derdimiz vatandaşlarımızın güvende, huzurlu olması, hiç kimsenin burnunun bile kanamaması dedi. Ayrıca Vali Cevdet Atay Başkanlığında AFAD Müdahale Daire Başkanı Yusuf Aysu ve kurum amirlerinin katılımıyla Afet ve Acil Durum Müdürlüğü'nde oluşturulan kriz merkezinde su taşkınından etkilenen bölgeler hakkında değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi.
Hepinize geçmiş olsun.